Arkadaşlar, bugün sizinle CapCut'tan edit yapacağız. Yani YouTube'a nasıl yollanacağız. Şimdi giriyoruz arkadaşlar CapCut'a. OCM edit yapacağız. İlk önce ne oldu ya, reklam çıktı. Şu an arkadaşlar reklam çıktı. 4 saniye izleyeceğiz reklam. 4 saniyemiz boşa gidiyor. Evet. Biraz bekliyoruz. 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye, 2, 1, 0. Ya bu nedir lan? 3 kere üst üste reklam çıktı Allah. Şimdi OCM editi yapacağız arkadaşlar sizinle. Arama yerine OCM editi. Ve arkadaşlar videoları ilk önce izleyeceğiz. Bakalım hangisi güzel.
Corazón más fuerte, quiero tenerte y no te voy a negar.
Evet arkadaşlar, ben bunu çok sevdim ve bunu yapacağız.
Estamos claros.
Yani kullanacağız. Şu an bekliyoruz arkadaşlar. 50 olduğunda oluyor. Efekt yükleniyor. Efekt bakalım yüklendi mi? 30 daha. Uf, biraz bizi bekletecek. He, yüklendi. Şimdi arkadaşlar şurada D bar yazıyor. Şuraya tıklıyoruz. Burada tıkladığımızda sizin YouTube hesabınız adını yazıyorsunuz. Ve şimdi yazıyoruz. Ronaldo 7 çıktı. Ve böyle büyütelim güzel çıksın diye. Şöyle yaptık ve şuraya getiriyorduk. Gel. Şimdi dışa aktarmak için bir reklam izleyeceğiz. 4 saniye, 3, 2, 1, 0. Ve dışa aktarıyoruz şurada. Dışa aktardığımızda şu yer çıktı. Ve giriyoruz YouTube'a. YouTube'a girdik. Arkadaşlar Eagle 5'e abone olmayı unutmayın. Ronaldo Edit. Burası benim hesabım. Şimdi video yönete tıklıyoruz. Ama bana göre artıda yapalım. Daha iyi olur. O yüzden biz artıda yapacağız. Ve şuraya tıklayacağız.
Corazón más fuerte, quiero tenerte y no te voy a negar.
Ve gördüğünüz gibi editi yolluyoruz. Başlığa UCM edit yazacağız arkadaşlar. Başlık, short video başlık OC man edit ve yolluyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. İyi günler, iyi seyirler.